Belli oldu. yetmiş sekiz canımıza mal olan Bolu'daki bu yangın. O yangınla ilişkili ilk itiraf da gelmiş durumda. Ondan bahsedeceğiz. Yangın sistemlerinin masraflı olduğu için yapılmadığı itirafından bahsedeceğiz. İtirafı yapansa muhasebeci Kadir Özdemir. Özdemir, otelin genel müdürü Emir Aras'a eksiklik raporunu bildirdiğini, arasında bu eksiklikleri gidermek için çok masraflı, denetimi iptal edebiliyorsak iptal edelim dediğini belirtiyor. Bu önemli bir iddia çünkü zaten e, itfaiyeye burayla ilgili yangın raporundan ötürü başvurulduğunu biliyorduk. Sonrasında onun geri çekilmeye çalışıldı ama bir kere belediyenin e, yazışmalarına girdiği için, sayısı alındığı için başvurunun onun gerçekleşmediğini, devamında daha küçük bir alan, kafe için, dışarıdaki bir alan için yetmiş metrekare için de başvurunun yapıldığını biliyorduk. Büyük bir ihtimalle bahsi geçen de işte bu raporlar ve başvurular. Bakalım bu itiraf.
Kartalkaya'daki yangın faciasında ilk itiraf geldi. Yangın sistemlerinin masraflı olduğu için yapılmadığı iddia edildi. otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği Grand Kartal Otel'deki ihmaller zinciri, felaketin neden yaşandığıyla alakalı gerçekleri gün yüzüne çıkarttı. Özellikle işletmede bulunması zorunlu yangın sisteminin olmaması ölümlerin çok olmasına yol açtı. Otelin muhasebe biriminde yönetici olarak görev yapan muhasebeci Kadir Özdemir, bir dizi iddiaya konu olan bu sistemlerin pahalı olduğu için yapılmadığını itiraf etti. Özdemir ifadesinde sistemlerin eksikliğinin tespit edilmesinin ardından otel yönetimine durumu bildirdiğini ve masraflı olur yanıtını aldığını söyledi. Özdemir'in aktardığı denetim on iki Aralık'ta Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü uzmanlarınca yapıldı. Bu denetimde otelde sekiz ana kalemde ciddi eksiklik bulundu ve bu eksikliklerin giderilmesi istendi. Otel yönetimi bu raporun ardından konuyu kendi aralarında ele aldı. Tutuklu sanık Kadir Özdemir ifadesinde itfaiyenin denetim raporunun olumsuz olduğunu bana bağlı çalışan kişiden öğrendim. Bunun üzerine yöneticim Ahmet Demir otelin yangın güvenliği ile ilgili olumsuz rapor aldığını bildirdim dedi. Özdemir bu durumu bildirmesinin ardından yaşanan trafiği de şöyle aktardı. Bunun üzerine Ahmet Demir Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener'le görüştü. Sedat Gülener kendisine iptal dilekçesi verin demiş. Bu talimat üzerine iptal dilekçesini hazırladık. Aynı zamanda bu konuları Grand Kartal Otel'in Genel Müdürü Emir Aras'la da görüştüm. Emir Aras da bana bu eksiklikleri gidermek çok masraflı, denetimi iptal edebiliyorsak iptal ettirelim dedi. Ben de bunun üzerine Bolu Belediye Başkanlığı'na giderek başvurumun iptal edilmesini istiyorum dedim. Grand Kartal Otel'in iptal dilekçesi yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde verildi. Sadece bir gün sonra yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, itfaiyenin otel denetimini iptal etti. Belediyenin bu eksiklikleri belirlemesine rağmen otel hakkında neden şikayetçi olmadığı ve kamu kurumlarına bu durumu iletmediği soruşturma konusu.